Herkese merhaba arkadaşlar. Hisar Mahallesi'ndeyiz. Köşe konumda güzel bir villanın tanıtımı için geldim. Müstakil girişli, müstakil bahçeli, fiyatımız çok uygun. bir milyon beş yüz bin T L. Kendine ait girişimiz var, kendine ait park alanımız var, kendine ait bahçemiz var. Köşe konumda çok güzel bir ev izleyeceksiniz arkadaşlar. İçeriye bakacağız ama öncesinde dışarıya bakalım. Bitişik nizam bir villa. Girdiğinizde hemen direkt araç park yerine giriş yapıyorsunuz. Sağ tarafımızda geniş bir bahçe alanımız var. Köşe konumda olmasından dolayı da geniş bir bahçeniz var. İsterseniz bir kamelya yaptırabilirsiniz. İsterseniz hobi bahçesi olarak değerlendirebilirsiniz. Arka tarafta da yine aynı şekilde geniş bir bahçe kullanımımız mevcut arkadaşlar bu evde. Güzel bir ev. Dubleks, tripleks değil, dubleks olması da avantaj. Temizliği kolay. Merdiven çıkmakta zorlananlar için ideal bir ev. E, konum olarak harika. Karşı tarafta bir sitemiz var. Yan tarafta yine bir site var. Merkezi konumda. Merkeze de yakın. Altınkumova'da mesafemiz maksimum altı var mıdır? altı kilometre mesafede güzel bir yer arkadaşlar. Meyve ağaçlarıyla zaten birkaç tane ağaç dikilmiş. Siz de isterseniz bunların tamamen kaldırıp hobi bahçesi ya da bir çardak gibi, kamelya gibi bir şey yaptırabilirsiniz. Gayet güzel olacaktır. Otomatik panjurlu. Doğalgaz tesisatımız hazır. Ayrıca güvenlik kamera sistemimiz de hazır arkadaşlar bu evde. Yani rahatlıkla bu dediklerimi kullanabilirsiniz. İstenirse araç park yerinin üstü kapatılabilir. Yan tarafla aramız tamamen izole bir ev haline getirilebilir. Gayet güzel olabilir. Hatta buraya kadar da kapattırıp vestiyer alanı olarak da değerlendirebilirsiniz. Yan tarafta zaten kapattırmış gördüğünüz gibi. Çok da güzel olmuş. Hani bakılınca bir şeyler değişiyor arkadaşlar. Sonuçta bahçeye bakar mısınız? Çok güzel bir bahçesi var. Bakıldıkça bir şeyler tabii ki değişiyor. Giriş yaptığınızda kapımız salon mutfağa açılıyor. İstenirse şuraya bir kitaplık konularak koridor oluşturulabilir. Çok da avantajlı olacaktır. Mesela buraya küçük bir kitaplıkla, hatta şuradan kitaplığı koyarsak bu sefer de direkt merdivenle tam hizada bir koridor oluşturmuş oluruz. Çok da güzel olur. Sağ tarafımızda salon mutfak kalıyor. Karşı tarafta yukarıya çıkış merdivenleri, onun altında da bir lavabomuz var arkadaşlar. Çok geniş bir ev. Metrekaresini hemen söyleyelim. Dediğim gibi otomatik panjurlu, doğalgaz tesisatımız da mevcut. yedi otuz dörde yedi otuz dörde beş doksan boyutlarında bir salon mutfak burası. yedi otuz dörde beş doksan çok geniş. Gerçekten çok geniş arkadaşlar. İstenildiği gibi eşyalar sığdırılabilir buraya. Nereye ne koymak istiyorsanız yapabilirsiniz. Karşıya televizyon ünitesi konulabilir. İstenirse televizyon buraya konulabilir. Buraya bir yemek masası yerleştirilebilir. Ya da bir ada mutfak yapılabilir. Merdivenlerle aramız istenirse kapatılabilir. Yine aynı şekilde böyle bir ayraçla ayrılabilir. altmışa yüz yirmi mermer görünümlü seramik. Antrasit renklerde pencerelerimiz var. Yine antrasit renklerde dolap renklerimiz var. Üst tarafta beyaz ve aralarda da siyah camlar var arkadaşlar. Tezgah arası da beyaz seramik. Aralarda da beyaz Bu e, hatta gri de çok güzel oluyor da derzler var arkadaşlar. Bence e, antresit gri rengindeki derzleri de kullanabilirsiniz kendi evinizde. Burada mat çok şık bir musluğumuz var. Bu musluğa bayılıyorum. Siyahına da beyazına da bayılıyorum arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor. Tezgahımızda siyah granit yine. Led ve spot aydınlatmalarımız var. Ledler gün ışığı, spotlarda beyaz ışık. Çok şık bir ev. Gerçekten güzel bir salon mutfak. İdeal. Her şeyi yerli yerinde bulabiliyorsunuz. İsterseniz dediğim gibi buraya bir ada mutfak yapabilirsiniz. Yemek masası sığdırabilirsiniz. Şuraya kadar bir koltuk takımıyla birlikte böyle salonu istediğiniz gibi dizayn edebiliyorsunuz. Artı bir de tabii giriş kısmınız var. Bu kısımda da dediğim gibi dışarıyı da kapattırırsanız mesela orayı da vestiyer alanı olarak değerlendirebilirsiniz. Bir şekilde ev tamamlanmış oluyor. Şimdi burada ne dedik? Yukarıya çıkış merdivenlerinin altında lavabomuz var. Tabii depo olarak genelde kullanılıyor burası. Böyle bir göster. Ondan sonra da yukarıya çıkalım. Yukarıya bakalım. Güzel bir depo alanı olur aslında burası. Ama elzem durumlarda böyle misafirlerin kullanabileceği güzel bir de banyo lavabo. Yukarıya çıkış merdivenlerinin başlarında mavi ışık kullanılmış. Bu evin bir de şu özelliği var. İstenirse yan tarafın yaptığı gibi bir kat daha yukarıdan açabilirsiniz. Tabi o size kalmış. Merdiven devam ediyor ama yukarıda şu an bir şey yok. Merdiven devam ediyor. İstenirse çatıyı kaldırıp orada da bir oda kendinize yapabilirsiniz. Bu katta üç tane odamız var. Bir ortak kullanımda banyo lavabomuz var. Merdivenin hemen sağ tarafında ilk odamız bizi karşılamış oluyor. Yerler laminat, süpürgelikler antrasit renklerde, kapı çerçeveleri antrasit renklerde, kapılar lake beyaz. üç metreye üç seksen iki boyutlarında güzel bir oda arkadaşlar burası. Şimdi nasıl yerleştireceğiz buraya? Yatak böyle olabilir, böyle olabilir, dolap karşı olabilir. Her yere sığdırabiliyorsunuz. Kare olduğu için istediğiniz gibi eşyaları yerleştirebiliyorsunuz burada. Otomatik panjur olması da aslında ayrı bir avantaj. Bir de inanın artık bu fiyatlara yer kalmadı arkadaşlar. Sunacak yer bulamıyoruz. bir milyon beş yüz bin T L'ye yer kalmadı. İnanılmaz bir şey. Biz de inanamıyoruz ama yer bulamıyoruz. Çok ilginçtir. Şimdi ne yaptık? Ne dedik? üç tane odamız var. İlk odayı gezdik. Ardından bir banyo lavaboya bakalım. Sonrasında da diğer odaları gezelim. Burada da geniş bir banyo lavabomuz var. Yine mat beyaz renkte çok şık bir musluğumuz var. Geniş bir duş alanımız var arkadaşlar. Seramikler çok güzel ama. Yani bunları yakından gösterebilirsek nasıl olur acaba? Böyle ışık kötü olmaz. Çok güzel böyle dokulu bir seramik var. Yine duşakabinin içinde de aynı seramik kullanılmış. Harika duruyor. Gerçekten mükemmel duruyor. Yani bunu kesinlikle öğreneceğim.
Müteahhit firmayı arayacağım. Bu hangi seramikmiş, nereden alınmış, devamı var mı? Kesinlikle soracağım arkadaşlar. Çok güzel çünkü. Duş başlığımız da yine mat beyaz. Burada Visan markanın gömme rezervuarı kullanılmış. Seramiklerin arasına da böyle geçişler için şeritler bırakılmış. Çok da güzel duruyor. Bir de dolabımız var. Aynalı. Güzel, burası da güzel. Yerlerde altmışa yüz yirmi seramik var. Burada bir odamız daha var. Çevremiz artık doldu arkadaşlar. Burası o kadar hızlı gelişen bir bölge oldu ki biz bile yetişemiyoruz. üç otuz beşe üç on bir boyutlarında güzel bir oda. Şimdi doğalgaz tesisatları bunlar. İstenirse tamamen kesilip iptal de edilebilir. Yani yer kaplamasın ben istemiyorum derseniz kesilir, iptal edilir arkadaşlar. üç otuz beşe üç on bir boyutlarında yerler laminat. Yine ortak kullanım alanları seramik. L E D ve spot aydınlatmalarımız burada yok. Sadece L E D kullanılmış. Tavan yüksekliği çok iyi değil mi ya? Değil mi? Buradan ölçeyim mesela. bir seksen üç, bir on, iki doksan. iki doksan, iki doksanın üstünde hatta iki doksan civarında bir tavan yüksekliği var. Çok iyi. Gerçekten çok güzel. Böyle bir tavan yüksekliği Didim'in çoğu yerinde yok. Şimdi burada da bir odamız var. üç elli altıya üç elli altıya üç seksen altı. Ebeveyn banyolu bir oda. Aynı zamanda güzel bir de balkonumuz var burada. O da genel olarak kare olduğu için yine her yere her şeyi sığdırabiliyorsunuz. Panjuru da açalım. Buradan da bir ışık gelsin. C N C kesim korkuluklar yapılmış. Bu C N C kesimler eğer fırın boya değilse her sene boyamak zorunda kalırsınız. Buraya bakalım. Fırın boya. Burada bir de banyo lavabomuz var. Burası da çok geniş ya. Gerçekten güzel yani. Yine aynı seramik kullanılmış. Duşakabinimiz de geniş. Burada bir gömme rezervuarımız var. Visan marka. Gayet güzel. Şu doku çok iyi ya. Şunu çok bayıldım. Aslında bir tane parçasını bulsak da bunu dışarıda daha net gösterebilsem. Aşağıya bir bakalım. Videoyu kesmeyelim. Aşağı inelim. Aşağıda bitirelim videoyu. Hem bahçeyi de gezmiş oluruz tekrar. Burada da bir balkonumuz var. Güzel bir balkon burası da arkadaşlar. Şık bir balkon. Bahçemiz çok geniş. Buradan bir gösterir misin bahçeyi? Karşı tarafımız site. Yan tarafımız site. Hemen onun altına yine bir site daha yapılıyor. Köşe konumda olmamızın avantajları büyük. Yan taraftaki evleri görüyorsunuz zaten. Oturan insanlar var yaz kış. Bu, burası da güzel ya. Rahatlıkla buraya üç tane seramik konulmuş. Yani altmışa yüz yirmi bunlar. altmış santim olarak hesaplayın. yüz seksen santim böyle bir uzunluğu var. altmışa yüz yirmi, iki yüz kırk iki metre kırk santim civarında da böyle bir mesafesi var. Gayet güzel. Aşağıya kadar inelim. Aşağıda videomuzu bitirelim. İnerken de ben size Bu mahalleyi anlatayım. Şimdi bu mahallede arkadaşlar yeni gelişen bir bölge dedik. Zamanla her imkan olacaktır. Buna eminim. Hatta dolmuş güzergahı normalde hemen şu aşağıdaki caddeden geçiyor diye biliyorum. Ama şu an geçmiyor bile. Kesinlikle bu birkaç ay içinde geçmesi gerekiyor. Çünkü buraya o kadar çok yatırım geliyor ki insanlar sonuçta buradan mülk satın alıyor. Buralarda yaşamaya başlıyor. Satılan mülklerin fiyatları da çok yüksek arkadaşlar. Sonuç olarak e, tabii ki bütün market zincirleri bu pastadan pay almak isteyecektir. Genel olarak şöyle bir gösterir misin? Çok güzel bir salon mutfağımız var burada. Geniş bir salon mutfak. Mutfak dolapları çok geniş özellikle. Bunlara bayıldım. Artı geniş bir bahçemiz var. Sonuçta siz bahçeyi de satın alıyorsunuz arkadaşlar. Öyle düşünmeyelim. Çok geniş bir bahçeniz var. İstenirse salonu büyütebilirsiniz buraya kadar. İstenirse buraya kadar çekebilirsiniz. Ya da kapatıp kış bahçesi olarak değerlendirebilirsiniz. Artık bu sizin tercihinize kalmış bir durum. Ev güzel mi güzel. Bahçesi güzel mi güzel. Fiyatı da bir milyon beş yüz bin T L. Pazarlığı da var. Pazarlığı var. Şimdi kaça düşer bilmiyorum ama güzel bir pazarlık da yapılabilir. Sonuçta esnaf insanlar kırmayacaklardır bizi. Konum olarak da güzel. Yaz kış oturan insanlar mevcut. Zaten yan tarafınız yaz kışta oturuyor. Güzel bir ev. Sürçülisan ettiysek affedin arkadaşlar. Çünkü çok yoğun tempoda çalışıyoruz. Yoğun tempoda video çekmeye, ardından e, gelen misafirleri karşılamaya yetişmeye çalışıyoruz. Tapular var, işlemler var derken bayağı bir uzuyor bir süreç. Konuşmakta da zorluk çekiyoruz çoğu zaman. Ama biliyorum ki biz bir aileyiz. Siz de sürçülisan edersek affedeceğinizi güzel bir villa sahip olabilirsiniz. Hisar Mahallesi'ndeyiz. Altınkum altı kilometre mesafede, merkeze çok yakın konumdayız. Karşı tarafımızda bir site var. Mavişehir'le Altınkum'un arasında kalıyoruz. Tam ortadayız hatta. Öyle söyleyelim size. Şehirleşmeye başladı artık her yer. Bunun ardındaki arsalar vardı mesela iki yüz elli bin liraydı. Şu an bu arsalar yedi yüz yedi yüz elli bin lira oldu. Artık oradan değer biçin arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.